İnsan vücuduna yolculuğa hoş geldiniz. Eşsiz bir makine gibi çalışan vücudumuzu gelin daha yakından tanıyalım. İnsan vücudunda çıkacağınız bu heyecanlı yolculukta uyuduğumuzda neler olur, vücudumuz nelerden oluşur ve neden gözümüzü kırparız gibi merak ettiğiniz tüm soruların ilginç yanıtlarını bulacaksınız. Vücudumuzda gözle görülmesi mümkün olmayan birçok ayrıntıya kolaylıkla ulaşabilecek ve tıpkı bir mikroskoptan bakarmış gibi istediğiniz incelemeyi yapabileceksiniz. Bu müthiş makinenin nasıl çalıştığını görmek için canlandırmaları izlemeyi sakın unutmayın. Film görüntüleri sayesinde günlük hayatta yaptığımız hareketlerin vücut tarafından nasıl yönetildiğini göreceksiniz. Vücudumuzda yer alan sistemleri incelerken 3 boyutlu tarayıcıdan faydalanarak daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Birçok vücut organı 3 boyutlu ortamda gözleyebilir ve değişik görüntü seçimleri yapabilirsiniz. Vücudumuzdaki tüm sistemlere ulaşabilir ve bir sistem incelenirken diğer bir sistemi de beraberinde inceleme fırsatı bulabilirsiniz. İsterseniz yazılımdaki her konu başlığını A'dan Z'ye görebilir ya da yalnızca 3 boyutlu modeller, filmler veya canlandırmalar listelerine ulaşabilirsiniz. İnsan vücuduyla ilgili merak ettiğiniz her kavramın tanımını sözlük bölümünde bulabilirsiniz. Seçenekler yardımıyla istediğiniz ekran görüntüsünü kağıda basabilir ya da başka bir yere kopyalayabilirsiniz. İnsan vücuduyla ilgili edindiğiniz bilgileri test etmeye ne dersiniz? Bu test sonucunda bilmediklerinizin farkına varabilir ve bunlarla ilgili eksik bilgilerinizi giderebilirsiniz. Yazılımdan çıkmadan önce İnsanet'e uğramayı sakın unutmayın. İnsannet simgesini tıklayarak internete bağlanabilir, insan vücuduna yolculuğa burada devam edebilirsiniz. Burada düzenlenen yarışmalarda ödüller kazanabilir ya da elektronik posta yoluyla sorularınıza cevap bulabilirsiniz. İnsan vücudu denen bu müthiş makinede yapacağınız gizemli yolculuğu sakın kaçırmayın.